Evet arkadaşlar, herkese selam. Videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden on sekiz Ocak iki bin yirmi altı. Yaptığım çalışmaları göstereceğim. Bugün Türkçe denemesi attım. Ben şöyle göstereyim. Dün göstermemiştim. Ne kadar çözdüm, yani sayfalar daha doğrusu göstermemiştim. Bugün göstereyim böyle. Toplam kırk sekiz dakikada çözdüm. otuz altı doğru, dört yanlış geldi. otuz beş net. Kolaydı. Deneme kolaydı daha doğrusu. O yüzden bu kadar yüksek geldi diye düşünüyorum. Çünkü Türkçem normalde kötü. Bir tane T Y T matematik denemesi de attım. Şöyle göstereyim. altmış dakikada çözdüm. otuz dört doğru, altı yanlış geldi. otuz iki buçuk net. Gayet iyi bence matematik için. T Y T fen denemesi attım. beşinci denemesi. Onu da şöyle bulunca göstereyim. Şöyle beşinci deneme. Deneme, bu deneme bayağı güzeldi. Beğendim sorularını. Bunda da on beş doğru, beş yanlış, on üç, on üç nokta yetmiş beş net geldi. Biraz da çemberde, dairede çevre ve alan formülleri çalıştım. Şöyle birkaç test çözdüm. Çok az çalıştım bugün. Yani üç, dört, beş test çözebildim. Bugün yaptığım çalışmalar bu şekildeydi. Görüşürüz. Herkese iyi çalışmalar.